Tilo.
Evet abi.
Dinle. Ben bir yere kadar gidip geleceğim. Dükkana bak.
Tamam abi.
Ne oldu Suraj? Bugün eve erken gelmişsin.
Evet Sandiya, nedense canım çalışmak istemedi. Ben de dükkanı Tilo'ya bırakıp geldim.
Annemi özledin değil mi? O yüzden çalışmak istememişsindir.
Evet Sandiya. Doğrusu benim bir alışkanlığım var. Sabah kalktığımda annemin yüzünü görmezsem günüm hiç güzel başlamıyor Sandiya. Baksana. Bu sabah annemi hiç göremedim ben. Neden bilmiyorum. İçimde bir huzursuzluk var.
O ses neydi Suraj?
Hey, ne yaptın sen böyle? Biz içeri falan girmeyiz. Sen içeri gir, sen al gel.
Hey! Ey Tanrım, sabır ver bana. Benim camımı kim kırdı?
Kaçın yoksa mahveder bizi.
Hey! Ne? Senin suç ortakların nereye kaçtı bakayım ha?
Siz ne yaptınız böyle oğlum? Camı kırmışsınız. Ne kadar güzel bir şey. Yani ne kadar kötü bir şey yapmışsınız.
Yüzüme neden boş boş bakıyorsun öyle? Git. Git arkadaşlarını çağır. Hadi acele et hadi.
Efendim, senden korktukları için hepsi kaçtı. Kim bilir nerededirler?
Kaçtılar mı Çotu?
Ama Çotu, peki sen neden Santos'tan korkmadın?
Arun amca, öyle bir şey yok. Tabii korktum. Ama şunu da biliyorum ki hanımefendi birini azarlıyorsa onu seviyor demektir. Hem zaten bize ne kadar kızarsa kızsın sonunda öfkesi yatışır, değil mi? Kalbi sevgi doludur onun.
Santos, Santos, hey Santos! Tamamdır, sen oyna. Ama başka cam kırmayın sakın.
Sandiya, dün söylediklerinde haklıymışsın. Annem öfkeli olduğu için öyle konuşmuş sadece. Çünkü onun öfkesi bile sevgidir. Ben bunu unutmuşum. Annem bizi ve herkesi düşünüyor. Sabahtan beri annemin yüzünü görmemiştim. Ama Tanrı'nın izniyle bir cam kırıldı ve ben annemi gördüm. Artık iyice ikna oldum. Çok yakında annemle ailemizle olacağız Sandiya.
Evet Suraj. Annem çocuklarına kızabilir. Ama ne annemin sevgisi azalıyor, ne de onların anneme sevgisi. Biz onun çocuklarıyız. O evin parçasıyız. Gidin diyor. Ama ona kavuşmak bizim kaderimiz. Hem Çotu ne güzel söyledi. Annem istediği kadar kızsın, sonunda ikna olacak. Çünkü annem biz olmadan yaşayamaz.
Ne hayaller kurmuştum. Terzi kana diye dükkan açacaktım. Paraya para demeyecektim. Paraya para dememeyi geçtim. Eldeki paradan da olduk. Gidip anneme 40-50 bin rupim var mı diye sormama ne gerek vardı ki?
Evet Sandiya, evet. O yüzden söylüyorum ya. Eve gelip erkenden yemek yapmaya çalışmana hiç gerek yok. Kütüphanede ne kadar kalmak istiyorsan o kadar kal. Aa, verdikleri örneklerdeki paragrafları ve soruları dikkatlice oku, tamam mı Sandiya?
Ne?
Tamam Suraj ama benim hafızam o kadar zayıf değil. 5 kere söylemene gerek yoktu.
Ne? 5 kere mi?
Şuna bak. Hanuman Caddesi'nin muhabbet kuşları yine gezmeye çıkmış.
Bu aralar elmas çok tercih ediliyor. Bir elmas bir de altın kolye almalıyız anneciğim.
Bak hanımefendi, gidene kadar biraz o ağzını kapat. Takı almaya gittiğimizi bütün şehrin bilmesine hiç gerek yok.
Ben...
Sus diyorum sana, git taksi bul.
Aman tanrım. Dükkandaki tartışmadan sonra anne kız ilk defa ortaya çıkıyor. Ah tanrım, ne olacak? Ne olsun ki? Bakalım rezalet çıkacak ve biz de biraz eğlenebilecek miyiz?
Annem.
Evet. Anne? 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 Ya, Çavi'yle bir yere mi gidiyorsunuz?
Neden yüzüme öyle boş boş bakıyorsun? Hadi git taksi çağır dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.